Herkese merhabalar. Bugün Beko'nun yeni ürünü olan Beko SlushMix buzlu içecek makinesini birlikte inceleyeceğiz. Buzlu içeceklere bayıldığım için denemek için sabırsızlanıyorum. SlushMix ile evde milkshake'ten meyveli slush'a, frozen içeceklerden frappe'ye kadar çeşitli profesyonel içecekler hazırlayabilirsiniz. Üstelik farklı soğuk ayarları sayesinde ister hafif serin, ister yoğun buzlu kıvamlar elde edebiliyorsunuz. Hem şık tasarımıyla hem de pratik kullanımıyla fazlasıyla dikkat çeken bir ürün. Lafı daha fazla uzatmadan incelemeye geçelim. Kutudan cihazın kendisi, hazne, burgu, hazne tepsisi, damlama tepsisi ve kullanım kılavuzu çıkıyor. Parçaları yerine takmak oldukça kolay. Birkaç adımda çalışmaya hazır hale geliyor. Önce ürünün detaylarını paylaşacağım, ardından nasıl kullanıldığını birlikte deneyimleyeceğiz. Buz gibi bir içecek hazırlayacağım ve finalde de temizliğin ne kadar kolay olduğundan bahsedeceğim. Hadi ilk olarak tasarımına ve özelliklerine yakından bakalım. Kaliteli plastik ve paslanmaz çelik malzemeleri sayesinde uzun ömürlü bir kullanım sağlıyor. Siyah ve inox detayları modern mutfaklara çok yakışıyor. Haznesi bir nokta sekiz litre kapasiteye sahip. Yani tek seferde birkaç kişiye rahat rahat içecek hazırlayabilirsiniz. beş farklı soğukluk seviyesi sayesinde kıvam belirlemek sizin elinizde. Özel soğutma teknolojisiyle sessiz ve verimli çalışıyor. Tek tuşla başlatma özelliği de kullanım kolaylığı sağlıyor. Malzemeleri koyup düğmeye basıyoruz, gerisini SlushMix hallediyor. İster tek başınıza serinlemek isteyin, ister arkadaşlarınıza farklı tarifler sunun. Pratikliği ve kolaylığı sayesinde mutfakların en eğlenceli köşesi haline geliyor. Şimdi sıra içeceğimizi hazırlamaya geldi. Bu kısımda küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. İlk kullanımdan önce tüm parçaları, yani hazne, burgu, damlama tepsisi, hazne tepsisi, bunları güzelce yıkamayı unutmayalım. Malzemeleri hazneye ekliyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken noktalar var. Buz, dondurma, dondurulmuş meyveler gibi katı malzemeler kullanmıyoruz. Ayrıca karışımın içerisinde en az yüzde beş şeker bulunması gerekiyor. Sonrasında kapağı kapatıp ön ayarlı menüden istediğiniz kıvamı seçiyorsunuz. Başlat tuşuna bastığımız zaman makine karışımı hazırlamaya başlıyor. İşlem süresi seçilen ayara ve malzemeye göre değişiklik gösterebiliyor. Makine üç kez ses uyarı verdiği zaman içeceğiniz hazır demektir. Bardağınızı ya da şişenizi musluğun altına koyup boşaltma kolunu indirebilirsiniz. Ve işte sonuç. Kıvamı tam istediğimiz gibi, serinliği ise mükemmel. Gelelim temizlik kısmına. SlushMix'in pratik bir temizleme modu var. Hazneye max dolum çizgisi kadar su koyuyoruz. Ön ayarlı menü butonu üç saniye basılı tutuyoruz. Göstergeler yanıp sönmeye başladığı zaman cihaz beş dakikalık temizleme moduna giriyor. İşlem bittiğinde makine otomatik olarak duruyor. Sonrasında boşaltma kolunu indirip suyu yavaşça akıtıyoruz. Hazneyi çıkardıktan sonra parçaları tek tek yıkıyoruz. Hazne ve burguyu bol suyla durulayıp sonrasında yumuşak bir bezle kurulamak yeterli. Hazne tepsisi ve damlama tepsisini sabunla suyla yıkayıp duruluyoruz. Böylece SlushMix bir sonraki kullanım için tertemiz ve hazır oluyor. Özel soğutma teknolojisi yalnızca sessiz çalışmakta kalmıyor. Aynı zamanda enerji verimliliği de sağlıyor. Yani hem keyifli hem de ekonomik bir deneyim sunuyor. Yazın serinliğini evinizde yaşamak istiyorsanız bu ürünü mutlaka denemelisiniz.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki incelemelerde görüşmek üzere.